Aslında bizim olmayan vatanlara nispet ediyoruz. Kimliklerle tanımlıyoruz. Sahte maskeler var yüzümüzde. Biset bizim bu maskeleri sorgulamamız için bir adımdır. Şu özümsediğimiz, canımızdan bir parça bildiğimiz maskeleri sorgulamak için bir ikazdır, bir harekete, eyleme davettir. Sorgula diyor kendini Resulullah. İkra derken aynı zamanda bizlere şu olup biten her şeyi bir farklı okumaya tabi tut demek istiyor. Bugün şu içinde yaşadığımız çağda daha böyle net şey yapayım, ele tutulabilir bir örnekle ifade edeyim. Değerli arkadaşlar, çevremize şöyle bir bakalım. Türkiye, İran, Irak, Suriye, Yunanistan, Bulgaristan vesaire. Birçok ülke ile birlikte yaşıyoruz, böyle iç içe geçmişiz. Biz düne kadar bu bütün bu milletlerle beraber yaşıyorduk. Ama bir yüz yıldır bugün bir Türkiye'li için bir Iraklı yabancı, bir Suriyeli yabancı, bir Yunan yabancı, bir İranlı yabancı konumunda, öteki. Ne oldu da biz böyle bakmaya başladık birbirimize? Çünkü bu modern çağın yaratmış olduğu, tıpkı Mekke dönemindeki aşiretler misali, ulus devlet modeli, böyle bir siyasi yapılanma bizleri bu çerçevede tanımladığı için, bu doğrultuda eğittiği için bugün kendimizi bu kimliklerle ifade ediyor ve diğer insanlarla olan farkımızı bu çerçevede belirliyoruz. Ve bu da yetmiyor, bir de bunun üzerinden bunu bir değer addediyoruz. Örneğin Türk olmayı, Arap olmayı, İranlı olmayı, Afganlı olmayı bir değer zemini olarak görüyoruz. Değerlerde de ciddi bir erozyona uğramışız. Bunun üzerinden birbirimizi değerlendiriyoruz. Hak, hukuku bu temel üzerinden tanımlıyoruz. Dikkat buyuruyor musunuz?
Burada bizi ayrıştıran yegane unsur, faktör nedir? Şu ulus devlet yapısına tabiiyet, vatandaşlık bağı. Bir Türk'ü Arap'tan ayıran birinin Türkiye Cumhuriyeti'ne tabi olması, yani vatandaşı bulunması, öbürünün bir Arap Cumhuriyeti'ne. Dikkat buyuruyor musunuz? Yani bir hükümete tabiiyet bağlamında vatandaşlık bağıyla biz sadece kendimizi tanımlıyoruz. Yaşanan budur. Bunun tarihi çok değildir zaten. Bir yüz yıl olmaz. Sykes-Picot Anlaşması'yla birlikte bu sınırlar şekillenmiş. Ve bizler böyle birbirimizden ayrıştırılmışız. Bu kadar da ironik. Bu kadar da aslında ağlanılması gereken trajikomik bir tarihsel zemini var. Fakat ne kadar özümsemişiz bunu, değil mi? Hatta bunun üzerinden arz ettiğim üzere bir değer algısı yaratmışız. Türk olmak bizim için önemli bir değer. Bir Türk dünyaya bedeldir. Aynı şey Kürt için de söz konusu. İranlı için de, Arap için de. Yani İran milliyetçiliği temelinde hareket eden bir insan da aynı sıkıntıyla yüz yüze. İraniliği bir değer zemini olarak gören de aynı körlük içerisinde, aynı sahte aidiyet ve kimlik bunalımında. Bunun üzerinden yaşanan ayrışmalara, kavgalara, ötekileştirmelere, haksızlıklara bir baktığımızda bugün biz sözüm ona Resulullah'ın ümmetiyiz diye kendimizi tanımlayan Müslüman topluluklar belki de o Kureyş aşiretlerinin dahi düçarı bulunmadıkları bir yozlukla yüz yüzeyiz. Onların ıslah olmaları belki daha kolaydı. Nitekim Resulullah çok değil yirmi üç yıllık bir mücadele sonucu bütün Arap Yarımadası'nın Müslüman olmasını temin etmiş, sağlamıştı. İnsanları o sahte kimliklerden, sahte aidiyetlerin birçoğundan kurtarmıştı. Ama bugün acaba bizler, bizleri de böyle uyarıp sarsacak bir davet görüyor muyuz şu Kur'an-ı Kerim'de? Yani yeniden bir kendimizi sorgulayıp bütün o şu kurgulanmış dünyada bir mühendislik ürünü, ürünü olan, bir toplumsal mühendislik ürünü olan şu modern dünyada biz de bu sahte kimliklerimizi bir sorgulayacak mıyız acaba?
Bunun üzerinden birbirimize karşı, yani bırakın o vatandaşlık bağını, bir de ırksal etnik bağlar üzerinden milliyetçilikler var. Yani modern çağın öngörmüş olduğu nedir? Ulus devlet yapısına tabi herkes tek bir kimlik taşır. Fakat bugün örneğin Türkiye'de Türklük üzerinden bir ayrı kimlik iddiası söz konusudur. Kürtlük üzerinden ayrı vesaire diğer etnik yapılar üzerinde. Ve bunun üzerinden ayrışmalar yaşanmaktadır bu toplumda. Ben laik, efendim materyalist, modern dünyanın değerlerini kabullenmiş, benimsemiş, dinin artık bu toplumlara sunacağı hiçbir şeyi olmadığına inanan insanların, toplulukların, hiziplerin bu doğrultudaki hareketlerini, eylemlerini, sözlerini belki anlamlı karşılayabilirim. Doğaldır diyebilirim. Ama ben Müslümanım diyen, daha da ötesi, daha da ötesi, ben Şiayım diyen toplulukların, değerli arkadaşlar, Şiiliğin en başlıca özelliklerinden biri şudur. İşte bizim tarihimizi, kültürümüzü, medeniyetimizi şekillendiren o ilahi sistemin zincirlerini günümüze kadar, zamanımıza kadar halka halka korumuş tek mektep Şia'dır. O Evliyaullah'ın çizgisini günümüze kadar koruyan, Adem'den günümüze Resulullah'ın varisleri eliyle, imamlar aleyhisselam eliyle her daim yaşayan, canlı olan, var olan o zincir her an aramızdadır diye bir inanca sahibiz. Şia demek böyle bir inanca sahip olmak demektir. Şia en ayrıcalıklı vasfı insanlığın hiçbir zaman için gaybla olan bağının kopmamasına inanmasıdır. Şia o rububiyetin daima feyezan edip taşan, hareket halinde olan selinin, o lütuf selinin her daim insanlık camiasında akması gerektiğine inanır. Şia bu feyzin, bu ilahi lütfun hiçbir zaman kesilmeyeceğini savunur.
Ve bu zincire bağlanmayan, bu halkalara eklenmeyen, bu tarihin uzantısında yer almayan, bu değerler sistemine aidiyet duygusu olmayan bütün yapıları gayrimeşru bilir, tağuti bilir. Şia'nın tarihi de buna şahittir. Ama acınası durum şudur. Bir Şii kalkıp Türkçülük üzerinden ya da Kürtçülük üzerinden ya da İrancılık üzerinden ya da Afgancılık üzerinden insanları ayrıştırır, böler. Bu doğrultuda bir hak, hukuk sistemi geliştirir. Ona doğru bu doğrultuda buna binaen insanlarla muamelede bulunursa en başta kendi kendisiyle çelişmiş olmaz mı? Değil mi değerli arkadaşlar? Yani siz bir Şii'den bugün kalkıp Türkiye'de Kürt düşmanlığı yapmasını bekleyebilir misiniz? Bu arz ettiğim zemin üzerinden hareket ettiğimiz zaman. Ya da Türk düşmanlığı yapabileceğini düşünebilir misiniz? Bir Şii'nin kendisini var olan şu ulus devlet yapısına ait bilmesi sizce doğru ve mantıklı olabilir mi? Bunun anlamı şu değildir ki bizler içinde yaşadığımız toplumlardaki <clears throat> siyasi hakimiyete karşı daima hırçın, kavgacı, dövüşçü, mücadeleci bir yol tutturalım. Bunun anlamı asla böyle değildir. İmamlar aleyhisselamın sireleri de bunu gösterir. Resulullah Ekrem salavatullah aleyh bunu pratikte uygulayarak göstermiştir. Bizler insanlarla en asgari müştereklerde hizmet edilebilecek en küçük platformlarda buluşmayı arzularız hep. Bu doğrultuda hareket ederiz. Bunun anlamı şu, yani bir hükümet eğer doğru bazı şeyler yapıyorsa bir şeye onun arkasında olabilir. Bu doğaldır. Bir hizip, bir parti eğer doğru bir iş yapıyorsa onu destekleyebilir. Ama, ama kendisini tanımlarken, kendisini bir yere ait bilirken bu kimlik üzerinden hareket etmesi büyük bir çelişkidir. Büyük bir sapmadır. İşte Bi'set değerli arkadaşlar, Resul-i Ekrem salavatullah aleyhi ve aleyhim peygamberliğe seçilmesi, bizlerde bu tür konularda işte ayağımıza, boynumuza bir zincir olarak kurulmuş bulunan bu tür sahte bağlardan ve aidiyetlerden kopmamız için bir fırsat sunar. Bi'seti anmak, işte bu duyarlılığı yeniden bir ihya etmek, canlandırmaktır. Yeniden kendimizi bir sorgulamaktır.
Sadece Türklük, Kürtlük üzerinden, etnik ya da ulusal değerler üzerinden değil, bugün bizleri yozlaştıran daha birçok şey vardır. Örneğin, çok uzadı, ben özür dilerim, sözümü kısa kesip bitireceğim. Fakat bu örneği vermeden geçmeyeyim dedim. Değerli arkadaşlar, yine İslam dünyasında uzun zamandır, yani çok kökleri çok eskilere dayanmaz elbet. Uzun derken Türkiye'de çok çok bir otuz yıllık mazisi vardır. Radikal İslamcılık. Yani siyasal İslam. Hükümete, iktidara oynayan İslam, devlet olmayı hedefleyen, önceleyen İslam, bütün faaliyetlerini ve eylemlerini devlet olmaya odaklandırmış İslami anlayış, farklı versiyonlarıyla, bunu partiler, hizipleri yoluyla, demokratik yöntemlerle, silahlı mücadele yöntemleriyle, gizli teşkilatlanma yöntemleriyle gerçekleştirmek isteyen gruplar, fırkalar, cemaatler hep ola gelmiştir. Türkiye'de ve bütün İslam dünyasında bunun numuneleri vardır. Şimdi bu radikal İslamcılık geliştiği zemin itibariyle baktığımız zaman yine modern çağın bir ürünüdür. Örgütlenme, teşkilatlanma, hedef belirleme, yöntem belirleme hususunda yine tamamen modern kıstaslarla hareket eder. Daha çok sol jargon hakimdir bu hareketlerde. Şimdi bu hareketlerin özellikle rigid bir iktidar muhalefeti vardır. Var olan yapılara karşı düşmanca tutumları vardır. Tağut ve ona karşı olanlar zemininde bir ayrım söz konusudur. Bu temelde bir iman küfür çizgisi çizilmiştir arada. Bu kırmızı bir çizgidir. Çok net bir çizgidir. Hepimiz bir şekilde bunları yaşamışızdır. Şimdi o radikal İslamcılığın mutalası ayrı bir zamana kalsın. Fakat bugün ben Şiayım diyen bir insan, yani bu kökenden gelmiş bir insan, bu zeminin kendisinde yaratmış olduğu ukdelerle Şia'yı yorumlamaya kalkıştığı zaman, İslam'ı, dini yorumlamaya kalkıştığı zaman yine çok derin inhiraflara, sapmalara yol açar. Örnek arz edeyim. Örneğin bu temelden, bu kökenden gelen ya da henüz o zihniyeti taşıyan Müslümanlar Şia tarihi söz konusu olduğu zaman Örneğin bir İmam Sadık Aleyhisselam'ın niçin kıyam etmediğini, niçin zamanın zalimlerine karşı kılıç kuşanmadığını sorgularlar. Ya da Şia olanlar bunu gerekçelendirmeye, bunu bahane üretmeye kalkışırlar. İmam Ali niçin o zaman zalimlere karşı kılıç kuşanmadı? Ali ki korkusuzdu. Dikkat ediyor musunuz? Yani neye odaklanmışız bizler? Zihin bilinçaltımızda hep böyle silahlı mücadeleye, eyleme, var olan yapıya karşı öyle haşin, şiddete dayalı bir muhalefete odaklanmışız. Bunun üzerinden İmam Ali'yi de, imamların siresini de yozlaştırıyoruz. Bu da bir sapmadır elbet. Bu da bir sapmadır. Bunun üzerinden kalkıp örneğin bir yapıyı, herhangi bir kurumu, herhangi bir kurumu, bir Müslüman cemaati, bir Şia cemiyetini, cemaatini rejim işbirlikçisi, yani diyelim bir zeminde, bir platformda oturmuşlarsa, birlikte bir doğrultuda hareket etmişlerse diye suçlayarak ötekileştirebiliyoruz çok rahat bir şekilde. Bu da bir hastalık. Bu da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi tedavi etmek üzere gelmiş olduğu çok derin beşeri hastalıklardan biri. Bi'set işte bizim yeniden dirilişimizin, yeniden kendimizi o nebevi değerlerin, o ilahi sistemin bizler için öngörmüş olduğu zeminde, o toprak üzerinde yeniden bir ihya hareketidir. Bir benzetmeyle bitireyim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyh gelmeyinceye kadar insanlar gerçek toprak üzerinde, zemin üzerinde yetişen birer ağaç değillerdi. Saksılardaydılar, yapay kutularda. Yapay aidiyetlere sahiplerdi. Bugün bizler de aynı konumdayız. Bugün beşeriyetin büyük ekseriyeti gerçek toprakla, gerçek zeminle bağı kopuk birer saksı çiçeği konumundadırlar. Milliyetçilik saksısı, radikalizm saksısı, efendim cemaatçilik saksısı vesaire çoğaltabiliriz. İdeolojik saksılar vesaire. Modern bahçenin içinde yetiştirilen birer saksı çiçeğiyiz bizler. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh o saksıları kırıp insanları gerçek zeminle, toprakla buluşturan insandır.
Salavat.
Salavat.
Ve bugün içinde bizler aynı meb'usa, Allah'ın göndermiş olduğu o hareket, eylem kaynağına bu anlamda, o diriliş davetçisine hepimiz muhtacız. Hepimiz. Bizler de bu saksılardan bir şekilde kurtulmalı. Köklerimizi toprağa bir şekilde ulaştırmalıyız. Keşeceratin tayyibetin asluha sabitun. Tayyip bir şecere misali, ağaç misali aslımızı ve kökümüzü sabitleştirip fer'uha fissema, göklere doğru yükselmeye azmetmeliyiz. Ki o ağaç tu'ti ukulaha kulle hayn, her daim meyvelerini verir. Bizler bugün yemişsiz birer süs bitkisiyiz. Modern yapıların vitrininde birer süs, birer zinet eşyasıyız. Ama farkında değiliz. O tek düzeliğe alışmışız, adapte olmuşuz. Resul'ün çağlar öncesinden gelen davetini biraz da bu kulakla dinlemeliyiz. Dikkat buyuruyor musunuz değerli arkadaşlar? Bizler Anadolu için arz ediyorum. Anadolu insanı için özellikle. Şu topraklara geldiğimizde Müslüman halklar, Türk'ü, Kürd'ü, Arap'ı, Fars'ı, bütün kavimler iç içeydik, el eleydik, kol kolaydık. Bu topraklara bir komutan, bir fatih olarak giren Alparslan'ın kılıcının kabzasında Ali'nin tasviri vardı. Dikkat buyuruyor musunuz? Sonra oğlu Melikşah'ın kılıcının kabzası da Ali'nin nakşıyla süslenmişti. Ali sevgisiyle bu topraklara ayak basmışlardı. Bizim manevi ecdadımız. Kan bağıyla ilgili bir ecdattan bahsetmiyorum. Anadolu, Ali sevgisinin, hübbünün yatağı olabilecek bir yer iken ve bu habbin, hab ve hub aynı köktendir bilirsiniz. Hab yani tohum. O bahsetmiş olduğum nebevi, Adem'den günümüze gelen Resulullah'ın olgunlaşmış, olgunlaştırmış olduğu o mektebi marifet gıdasıyla beslenmesi gerekirken bu topraklarda Bizler yine sahte saksılar üretmeye devam edersek bu mektebe ihanet etmiş oluruz. Bu topraklardaki o habbi, o hübbü, o sevgiyi özellikle Şia camiaların bütün o ayrıştırıcı vasıflardan, o sahte aidiyetlerden azade, özgür bir şekilde beslemeye, yetiştirmeye azmetmesi gerekir. Bir issete inanmanın, bugün onu anmanın en anlamlı mesajı bu olabilir bence. O saksılardan kurtulmadıkça bizler biz olamayız. Biz başkalarının bahçesindeyizdir. Baş, başkalarının vitrinindeyizdir. Değerli arkadaşlar, bu hususta söylenecek çok söz var. Konuşulması gereken çok şey var. Çünkü ne Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi insanlara çok şey getirdi. Bütün ömrümüzü onun getirdiği o marifet mektebinin satırlarını okumakla geçirsek bitiremeyiz. Ama bir okuma azmimiz olsun. İkra bismi rabbike, Rab yani sahip. Senin ait olacağın tek merci, sen bir tek ona aitsin. Onun ismi olmalıdır her eyleminde, her teşkilatında, her tabelanda önce Rab olmalıdır. Onun adıyla bütün eylemlerin gerçekleşmeli. Hayatı onunla anlamlandırmalısın. Ve bunun yolu o Hanif dinin günümüze gelen mirasçılarını tanımakla mümkündür.
Salavat.
Allah'tan dileğimiz zamanın imamı bu şecere-i mübarekenin asıl meyvesi olan Hazreti Veli Asr'ın zuhurunu acil eylesin.
İlahi amin.
Ve bizleri onun yolunu hakkıyla tanıyan ve onun yoluna bilinç ve şuurla bağlanan, onun gösterdiği ufuklara özlemle bakanlardan eylesin.
İlahi amin.
Rabbim onun yolunun bir nişanesi olan velayet-i fakih makamıyla olan yürek bağımızı ve marifet bağımızı koparmasın.
İlahi amin.
Ve bizlere o velayetin yüklediği sorumluluk bilincini aşılasın.
Amin.
Eğer biz bu sorumluluğu kaybedersek hiç oluruz.
Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil faracahum. Allah razı